Değerli arkadaşlar, jeopolitik açıdan değerlendirdiğimizde küresel anlamda hegemonik güçler vardır. Ama aynı zamanda bölgesel zeminde de hegemonik güçlerin olduğunu izleriz. Ne demek istiyorum? Mesela Amerika Birleşik Devletleri, Rusya veya Çin Halk Cumhuriyeti kimseye danışmadan, kimseyle pazarlık yapmadan, kimsenin görüşünü bile almadan istedikleri zaman, istedikleri biçimde ve istedikleri bölgede bir harekat, bir karar, ekonomik, siyasal veya askeri uygulama kabiliyetine sahiptirler. Bunların içinde eşitler arasında birinci Amerika'dır. Çin arkadan yetişmiştir, daha yeni pişiyor. Sovyetler Birliği gibi dev bir imparatorluğun, daha doğrusu dev bir Soğuk Savaş İmparatorluğu'nun mirasını taşıyan Rusya'da asla yabana atılacak bir karakter değildir. Bütün dünya birleşti, bütün Batı birleşti. Putin'i o savaştan vazgeçiremediler. Konu budur. Hegemonik güç böyle kendini gösterir. Orta ölçekli süper güç kimliğiyle İngiltere ve Fransa küresel anlamda belirleyici roller oynayan diğer iki devlettir. Zaten bunların beşi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri olarak görev yapıyorlar. Bunlara büyük bir olasılıkla önümüzdeki 5-6 yıl içinde Almanya'nın da katıldığını göreceğiz. Ve baktığımız zaman devletler arasındaki ilişkiler ağına küresel hegemonik güçler, orta ölçekli süper güçler ve bölgesel süper güçler, bölgesel hegemonlar olarak aşağıya doğru iniyor. Türkiye'nin böyle bir şansı var. Yani bölgesel hegemon kimlik taşıdığı açık ve net. Nereden açık ve net? Bir, Karabağ Savaşı'ndaki çok başarılı operasyonumuz diplomatik olarak, yani Rusya'ya ve İran'a o savaşa müdahale ederseniz biz de katılırız diyerek Ermenistan'la Azerbaycan'ı baş başa bırakmamız inanılmaz bir başarı öyküsüdür. Benzer şekilde Libya'daki harekatımız olağanüstü başarılıdır. Son ana kadar sürdürdüğümüz Suriye harekatımız, Suriye politikamız başarılıdır. Ama tabii şu anda Türkiye'nin atmış olduğu bir adım nedeniyle sallantıda olan bir durumumuzdur. İşte o adım esasında karşımıza, yanlış anlamayın, Türkiye'nin ilgilendiği coğrafyalarla bağlantılı konuşmuyorum. Bölgesel deyince Orta Doğu'yu kapsayan bir hegemonun ortaya çıkmasına neden olmuştur. Esasında İsrail veya Yunanistan gibi devletler normal şartlar altında Türkiye gibi devletlerin ancak ayakkabısını parlatır. İnanın bana. Ama bu devletler aynı zamanda emperyalizmin belirli bölgelere yerleştirmiş olduğu ileri uç karakollar oldukları için kendi imkanları dahilinde asla yapamayacakları, asla ulaşamayacakları güçlere ulaşırlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin başındaki Siyonist kimlikli Donald Trump olmasa Benjamin Netanyahu bir hiçtir. Ama sonuç itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Joe Biden'dan başlayıp oraya kadar gelen kayıtsız şartsız desteği karşımıza bütün bir Orta Doğu'ya hegemonik güç olarak ayar veren bir İsrail'in çıkmasına neden olmuştur. Bu İsrail'in esasında o derece güçlü olduğu anlamına gelmemektedir. Tıpkı Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta ve Ege'de sırtını Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne dayayarak Türkiye'ye posta atması gibi bir durumdur bu. Ama ne yazık ki gerçektir. Yani efendim onlar zaten şöyle böyle diyemezsiniz. Sonuç itibariyle Amerika desteğinde şu anda karşımızda hegemon bir güç olarak İsrail var. Tek taraflı karar alıyor. Bunu biz durdurabilir miydik? Orta Doğu denklemi içinde durdurabilirdik. Suriye'de İsrail'in T-4 Palmira'yı bombalamasından sonra kırmızı çizgimizi ilan etmememiz, tam aksine Azerbaycan'ın aracılığıyla Bakü'de İsrail'le teknik müzakerelere oturmamız, bizim Orta Doğu'daki hegemon yapılanmamızın darbe yemesine neden oldu. Yıkıldı demiyorum. Yıkıldı dersem çok muhalif bir konuşma yapmış olurum. Olmaz. Ama yıkılmadı. Ağır darbe yedik ama Türkiye'nin Suriye topraklarında kırmızı çizgi ilan etmemesi, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerini önceleyen bir kimlik taşıması, işte İsrail'i karşımıza Orta Doğu'nun hegemon gücü olarak çıkmasına neden oldu.
Bütün bunları niye söylüyorum? Bakın, yarın pazar günü, yani 1 Haziran 2025 günü Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Ferhan'ın liderliğinde bir İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği ortak delegasyonu Ramallah'a gidecekti. Yani Batı Şeria'ya, Filistin yönetimine. Başkan Prens Faysal bin Ferhan, heyette Suudi Arabistan'ın dışında Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Türkiye, Mısır ve Ürdün Dışişleri Bakanları bulunacaktı. İsrail bu ziyareti durdurdu. Yasakladı. Tek taraflı kararla. Düşünsenize, Suudi Arabistan, Türkiye, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Mısır, İslam coğrafyası ve Arap coğrafyasının en güçlü gözüken devletlerinin Dışişleri Bakanları Mahmud Abbas ve yardımcısıyla ve Ramallah'ta Batı Şeria'da bir görüşme yapacak. Ve bu 1967 yılından bu yana Suudi Arabistan'ın bir Dışişleri Bakanı'nın Batı Şeria'ya ilk gidişi olacaktı. İsrail hükümeti dün akşam toplandı ve bu ziyaretin tek taraflı kararla yasaklandığını bugün açıkladı. Bu esasında Amerika Birleşik Devletleri tarafından üretilmiş bir vahşi yaratığın bu bölgedeki bütün güçlü devletlere tek başına hegemonik bir yapıyla meydan okumasıdır. İşte benim anlatmaya çalıştığım şey bu. O yüzden hep şunu söyledim. Faşizm özellikle saldırgan ve yayılmacıysa, ki başka bir şey olamaz, ancak ve ancak güçten anlar. Güçten anlar. Yani mermiden. O yüzden boş yere insanlar ölüyor ve boş yere vakitler kaybediliyor. Bu Dışişleri Bakanları bir araya geleceğine, Genelkurmay Başkanlarıyla Savunma Bakanları bir araya gelse bu devletlerin, ki imkansız bir şey, çünkü o devletlerin yarısı Siyonizme satılmış Araplardan oluşuyor. Ve dese ki biz sana 15 gün süre tanıdık, bir an önce Batı Şeria'dan çık, yoksa oraya geliyoruz, o başka bir şey olur. Anlatabiliyor muyum? O başka bir şey olur. Eğer bir devlet olarak Tekrar söylüyorum. Lütfen olayları böyle takip edin. Kendi devletiniz için, Türkiye Cumhuriyeti için şöyle takip edin. Bir olay patlak verdiğinde kendi kendinize şunu sorun. Benim devletimin yetkilileri bu olayda ne tür bir kırmızı çizgi ilan etti? Eğer sizin devletinizin yetkilileri herhangi bir olayda kırmızı çizgi ilan etmemişlerse, çok açık ve net söylüyorum, durumu idare ediyorlar demektir. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Hoşça kalın.